Herkese selam, hayırlı günler dileriz. Bugün salı değil mi Cemil? Bugün salı. Yarın inşallah Allah'ın izniyle gemiye bineceğiz. Ve biraz çıktık. Bizim kaldığımız yer az ileride şu geminin arkasında. Ve deniz burada elli metre. Ah, yazda çok güzel oluyor. Burası her taraf sandalyeler koyuyorlar, şemsiyeler koyuyorlar. Biz burada hep otururduk. Ve ama şimdi hava çok soğuk. Sanki yağmur yağacak gibi. Biraz çıktık dışarı. Temiz hava alalım. Biz az oturmadık burada değil mi? Şemsiyelerin altında burada. Geçen sefer. Hep oturduk, hep oturduk burada. Burası da dağlar, evler, gemiler, adalar gözüküyor karşıda. Evet, büle, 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 büle. Bu bir koy. Ve etrafında küçücük küçücük yüksek olmayan evler var. Aşkım nasıl dolduracaksın? Doldurmak zor. Gel o taraftan, köşeden, oradan gel. Gel oraya gidelim. Üşüdüm, üşüdüm, elmamı dalda düşürdüm. Elmamı yediler, bana cüce dediler. Soğuk vallahi. Buz gibi hava esiyor bugün burada. Ha Cemil bak, acaba kahve verirler mi? Bak kahve. Aç, kadın temizliyor. Soralım. Kofe, kofe. Efendim. Seni anlamadım. Deniz dalgası. Vurun dalgalar, vurun. Kadına soracağım. Bak açıyor sanki, temizliyor. O bir gelişimizde yazdı tabii. Havalar sıcaktı. Burada oturduk. Burada oturduk. Burada kahvaltı yaptık. Şimdi daha kapalılar. Bakalım soralım kahveleri var mı? Gel.
Gel gel. Sen de gel. Ay iki üç damla yağmur yağdı üzerime vallahi. Burası Yunanistan Plataria. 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 Bakalım burada var mı kafe? Kadına soruyor. Hello, haben Sie Kaffee? No? Also, okay. Daha yok, açmamış ama temizlik yapıyor. Bak o şeye gidelim, küçük limana. Belki orada limanda su şey alabiliriz. Deniz suyu. <laughs> Ama sandalyeleri temizliyor. No dedi. Yes de yes. Aba ne güzel kaktüs. Şöyle kaktüslere bak. Çok güzeller. Koparıp alayım mı? Buradan da kaçırayım mı bir tane? Ama ellerimize batar. Buz gibi hava ama nasıl ölmüyorlar burada? Ben şaşırmışım yani. Bak buz gibi hava ama ölmüyorlar. Niye Almanya'da olmaz mı acaba? Saksıda. Evet, burası da arkası dağlar. Dağlar oy oy. Ha bak burasına diyorum. Buradan alınmaz mı? Taşın üzerine çıkacağız. Bu da deniz suyundan. He buradan taşın üzerine basacaksın. Yapabilecek mi? Uzaktan uzağa. Burada da benim arkadaşım. Ne? İki sene önce görüşmüştük. Nasılsın? Hala aynı yerdesin. Hiç bozulmamışsın. Genç kalmışsın yine. Ben yaşlandım, sen daha gençsin. Burada da şeyden geliyor bu su, dağdan gelen su denizle birleşiyor. Olmuyor değil mi?
Sen çekersen gel, ben buradan getir alayım, gel. Gel. Gel yanıma. Ay sen geldin sen canım benim, sen nereden geldin güzel kedi? Ne güzel yerde yaşıyorsun. Nereye gitsek kediler karşımızda, köpekler karşımızda, bu güzel canlar karşımızda. Yerim ben sizi. Hadi bakalım. Aman ha düşme. Niyazi. Bu da kuzumuz, kızımız burayı denizi, bakın denizi, denize bakıyor, kontrol ediyor yani. Ben biliyorum nereden alacağım, gel. Gel. Gel hele. Gel, gel, gelsene, gel bir haber versene, ver. Gel, tut. Tut. Ver. Şunu da sallamadan elini şöyle. Heh. Aferin. Yüzünü çekeyim de denize düşmesin. Ha. Yasmin'de bak sana deniz suyu getiriyorum. Başındaki eksik. Tamam anne. Ya, ayaklarım olursa. Ay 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 ay. Ay yok doğma değil. Ay yok. <laughs> Yok. Ay ıslandım valla.
Bir gel çık gel. Çık oradan. Nurhan çık oradan.
Ay ıslandım canım. Çok dalga var burada. Bak bu kadar ancak bak tarafım ıslandı. Ich bin nass geworden.
Sen al şu telefonu.
Sen de ıslanma bari. Bak, bak burası daha güzel. Bak burada mesela yukarı çıkmıyor fazla. Ay.
Kaygan olabilir, dikkat et. Hayır.
Ya hala doldurmadım. Ver bunu bana ya.
Dolmuyor, dolmuyor. Üzerime, ha nereye gelsem sular çoğalıyor.
İşte şu, tut şu telefonu.
Ah, yeter yeter. Yeter, tutamam şimdi telefonu, dur. Ellerimi kurutuyorum. Heh. Eh beni nasıl vurdun? O önemli değil.
Al ellerini kurut.
Ver.
Ayağına da şey yap.
Olmaz artık. Gitmemiz lazım. Ya. Bak Yasmin'ti senin için. Anne ıslandı. Bakın hmm, çok lezzetli tuzlu. Hmm. Hayır, hayır, hayır olmaz burada. Düşersin Allah korusun kafa üstü gidersin. Gel buraya yeter Cemil. Cemil ne yapıyorsun? Yapma Cemil, ben korkuyorum şimdi. Koy yere bırak. Cemil mi yapamazsın? Olmaz, ağzını iple bağlamamız lazım. Olmaz. Cemil, bu ne, ip mi var burada yanında? Bu ne?
Evet.
O ne? He, bağla ağzını şişenin. <laughs> Ağzını sarkıt aşağı. Güzel fikir değil mi? Evet. Heh. Şimdi indir. Ama bir daha bağlayabilirsin bir tane daha. İnşallah gitmez. Evet. <laughs> Düşme ha. <laughs> Evet. Yetiştirdi suya. Aa, kedi sesi geliyor. Aa, sen burada mıydın kedicik? <laughs> Alo. Arkın, balık mı istiyorsun? He, balık tutuyor sana, bekle. <laughs> Canım benim, canım benim. Aman ha Cemil dikkat et. Kadın da bakıyor acaba ne oldu? Dolmuyor değil mi? Gel gel yeter. Yeter, tufin yapacak böyle başına. Yok da şimdi hatta ayaklarım ıslandı, geçerim ben oradan getir. Basarım suya, bir şey olmaz gel. Kedicik. Ne arıyorsun yavrum, balık mı arıyorsun? <laughs> Allah seni. <laughs> Ay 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 yerim ben seni yerim. Kurban. Senin adın ne bakayım? Yunan kedisi seni bak bak bak. Babana cilve yapıyor bak. Bak amcası babası bak. <laughs> Annem annem cilve yapıyor bana. Kurban ne kadar tatlı bak. Cemil. Ay. <laughs> Hep yanımıza geliyorlar. Gel ki şeye gel. Ee, gel otele gel, sana karides yedirelim. <laughs>
Bize deniz Su ağır.
He, gel, gel. <laughs> Canım benim ya. Kalp peşimize <laughs> geliyor. Bana cilve yapıyor. Ama bende bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Ya sana yedireyim. Evet, geriye döneceğiz. Ellerim dondu. Evet. Cem bak ben buradan doldururum artık. Ayaklarım ıslandı. Gel. Ah ne güzel denizin sesi. Ah ne güzel. Gel. Biraz acele etsen. Çünkü ben donarım sonra. Gel. Ver şişeyi. Meine Füße sind nass geworden sowieso. Bir şey olmaz. Haydi tut şunu ver. Heh.
Yer ıslandı.
Öyle tut. O benim tuttuğum gibi. Ha. Her tarafım su oldu. Her tarafım su oldu. Kedi de gel. <laughs> Kedi de geliyor. Kedi de. Buz gibi su. Ya bunlar deliler ne yapıyorlar? <laughs> Kaldı doluyor. Ha bu doldu. Bakıyor adam merak ediyor. Heh. Bu da biraz dolduruyor. Tamam. Isındı mı ha ayaklarım, atlayayım mı denize?
Pantolonunu da ıslattı.
Heh. La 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 la.
Yaparım evde. Orada konuşayım.
Gel kurutayım sana ayaklarını.
Ha. Ya bunu aldım. Balık bu. Tamam.
Bir mendil var, al mendille kurut.
Olmaz olmaz Cemil. Heh. Toprağa çekim yalnız. Ama çok toprak şimdi
İşte mendille kurut.
olmaz, yürü eve. <laughs> Öyle ya.
Ne yapayım telefonu?
Ah. Geriye dönüyoruz. Geçerim suya, yıkarım her tarafımı.
Duş alırsın şimdi.
Nein. Ah. Ama böyle ısınıyorsun sonra su. Suda.
Ama su derecesi çok soğuk.
Aa, buz gibi su.
Belki zwölf Grad'dı.
Oo, çok fena. Ayaklarım üşümedi ama ellerim dondu.
Ulan şu telefon. Şu ellerim dondu, şu telefonu alsana.
Benim ellerim dondu.
Hayır kapat.
Evet, gazi oldum. Siz o sahneyi seyretmediniz. Denize düşecektim. Adam da bakıyor, ne yapıyor bunlar? Bu deliler ne yapıyorlar? Yavaş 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 kardeşim, yavaş. Haydi eller tuşa, eller tuşa, elleriniz dert görmesin, basın bakalım. Böyle bir yer göremezsiniz şimdi bu havada. Nurhan denize düşüyordu. Nura bok şey, affedersiniz, <laughs> gazi oluyordu. Ay, ceketim, pantolonum, her tarafım ıslandı denizden. Şimdi gidiyoruz. Cemil, was ist das denn A T M? Ha, kaldığımız yere gidiyoruz. A, Türkiye'de A T M para çekme yeri. Doğru ya, guck mal, vierundzwanzig Stunden A T M steht da. Aa, bulduk yer. Ha hay. Burada çok az, her şey bulunmuyor çünkü. Küçük bir kasaba ya. Aa, bak Cemil, güzel bir arsa ha bu, pa para olacak, bu arsayı alacaksın.
Burayı güzel bir ev yapacağım. Deniz yanında zaten. <coughs> Oh. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Evet, şimdi kaldığımız yere geri dönüyoruz. Yağmur başlayacak. Hepinize teşekkür ederim. İnşallah izlediniz, memnun kaldınız. Sizler için bak neler yaptım, denize düşüyordum. Ha ha. <laughs> Cemil ama ayaklarım şimdi sıcaklıyor. Niye öyle?
Ya.
Ya komish ne? Ay kediciğim, ay kediciğim. Her yerde kedicikler var. Kedicikler sizde bir başkalık vardır. Heh.
Yapıyor.
Evet, sıcaksa iyi gider. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Öptüm.